Arkadaşlar merhaba. Hissemiz Panbela. Arkadaşlar bu petrol hissesi. Şimdi hissede neler var kısaca ona değineceğim. Aslında fazla bir şey de yok arkadaşlar. Şu aşamada sıfır nokta sıfır yüz on bir hareketli ortalama. dört yüz on bir destek noktası. Şu anda destek noktasında küçük bir seans boşluğu, bir yatay bant, stabilize süreç de diyebiliriz buna. Bir süreç mevcut. Arkadaşlar bu hissede önümüzdeki süreçte, önümüzdeki süreçte orta vade ve orta vade üzeri yukarıda bir tane direncimiz var. Evet, bir tane direncimiz var. Muhteşem bir direnç. Güzel bir yükseliş ama orta vade ve üstü. Şimdi baktığımızda arkadaşlar ben biraz yorumlara baktım bu hisseyle ilgili. Oldukça sıkıntıya düşen, maliyet altı veya zararına kol kesen oldukça bir yatırımcı kitlesi var. Şimdi arkadaşlar bu hisseyi şöyle enine boyuna bir piyasa analizi yaptım. Grafik, teknik ve temel olarak veya hacim değerleri üzerinden de değerlendirdim. Bu hissenin, bu hissenin arkadaşlar destek bandı, yani şu noktaya kadar gelmesi dört yüz on bir nokta yetmiş dört yirmi dörde kadar destek noktaya kadar geleceğini, bu noktaya kadar geleceğini tarih olarak iki bin yirmi birin sıfır dört, yani dördüncü ayın yirmi altısında zaten bunu fiyatlamış. Bazıları diyebilir ya hoca çok atma. Atmıyorum arkadaşlar. Bütün videolarımda bahsettim. Fiyat ve fiyatlamalar bir kodlama üzerinden gider. Yıllarca bunu iddia ettim. Hoca ispatla dediler. Kanalıma, Üzeyir Dalkılıç kanalına sayısı bellisiz video paylaştım. Hani bazı analistler, konuyu bir noktaya çekeceğim. Kanal çizgisiyle dönüş noktası, yani kırılma ve dönüş noktasını destek noktası alıyor. Yok bundan sonra buradan geri dönebilir, yapabilir, edebilir. Arkadaşlar benim yaptığım çalışmada yapabilir, edebilir diye bir şey yoktur. Ne diyorsam kanundur. Bir tek bu kanunu bir tek şey bozar. Olumsuz derecede bir uyumsuzluk, piyasaya müdahale söz konusu olursa bu beni aşar. Ama aksi takdirde bugün fizik kanunu alt üst edecek çalışmaların içerisindeyim.
Eğer koskoca Dünya Ticaret Merkezi Amerika'dan arayıp da altı aylık çalışmanızı, paylaşımlarınızı on kişilik bilirkişi heyet oluşturduk. Fakat nasıl bir teknik kullandığınızı bilmiyoruz. Biz bunu güvenlik açığı olarak görüyoruz. Sizi buraya davet ediyoruz diye bir teklif sunduğu halde hala da ben bir şeyleri iddia ettiğim, bir şeyler ortaya koyduğum halde madem ortaya bir şey koyuyorsun hoca, o zaman ispatla, kanala o kadar video koydum. O kadar video koydum. Daha fazla ne yapabilirim? Şimdi buraya fazla bir farklı olaylara da gitmeye gerek yok arkadaşlar. Fiyatlar çok çok önceden kendini kodlar. Kendini çok güzel bir şekilde çok çok önceden kodlar fiyatlar. Şimdi buradan baktığımızda çok önceden burada fiyatlamayı yapmış. Burada bir nötr nokta var. Evet. Düşüşlerin hala burada tekrar devam edeceğini gayet açık net bir şekilde ortaya koymuş. Mütakiben baktığımızda arkadaşlar burada destek noktası altında küçük böyle bir boşluk, stabilize süreç söz konusu. Daha bunun altında da bir fiyat göremiyorum şu anda. Bir uyumsuzluk olmadığı sürece. Bir müddet bu hisse yatay bant sürecinden sonra yavaş yavaş tepki alımları ile yukarı direnç nokta kesinlikle orta ve da vade ve orta vade üstü yaşanır. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. Ben şurada arkadaşlar size bir video göstereceğim. Arkadaşlar burada Akfen gayrimenkul videosunu izlerseniz ne demek istediğimi anlarsınız. Özellikle burada Gold T R F videosu var. Bakın. Buradan BIST yüz videolarının hepsini izleyebilirsiniz. Yaptığım analizler arkadaşlar direkt hedef nokta. Direkt. Bakın burada BIST yüz İ M K'nın iki bin yirmi üç. Buradaki arkadaşlar her bir video. Bunlar U S J P var. Bunlar genelde hisseyle ilgilenen arkadaşlar Forex piyasasıyla ilgilenmedikleri için bunlardan örnek vermiyorum. Genelde İ M K kaynaklı e, örnekler veriyorum. Burada o kadar çok çalışmalar var ki arkadaşlar fizik kanunu alt üst edecek çalışmalar bunlar. Şimdi burada en önemli şey arkadaşlar, burada en önemli şey Şimdi konumuza gelelim. Evet, konumuza gelelim. Burada arkadaşlar her şey ortada. Olabilir, yapabilir, edebilir. Kanalına flamayla, çanakla, çömlekle, omuz baş omuz muhabbetleriyle hiç uğraşmaya gerek yok. Ben böyle şeylerle uğraşmıyorum zaten. Sistemin işlemediği bir şeyi tutup da ben yatırımcıya anlatamam. Burada benim yapacağım analiz fiyat, fiyatlamalar. Az önce gösterdim. Gold T R F'yi izlerseniz arkadaşlar içerisinde hikayesini de anlattım. dört saniyede, dört saniyede orada dört saniyede yüz otuz sekiz bin lira kar yaptık. dört saniyede. Tabii dört gün bekledik. beşinci gün. Hikayesi, grafiği içerisinde Gold T R F'yi bir izlerseniz arkadaşlar, izlemeyen arkadaşlar varsa içinizde. Şimdi burada hani Pambela, bu grafikle ilgili hoca bir takım şeyler anlattınız. Neye göre neye göre anlatıyorsunuz bunu? İşte o Gold T R F'yi izlediğinizde ne demek istediğimi anlarsınız arkadaşlar. Bunda fazla bir detay yok. Stabilize süreçle devam edecek bu piyasa. Mütakiben şurada bir tane esas en üst direnç var. Yani bu piyasa zamana dayalı küçük kar realize süreçleri dediğimiz zamana dayalı tepki alımlarıyla küçük satışlar gerçekleşecek. Zamanla piyasa aşağı yukarı aşağı yukarı, nihayetinde arkadaşlar bu orta vade ve orta vade üzeri bu piyasa yukarı buraya geldikten sonra arkadaşlar en üst direnci aldıktan sonra bunun üstü yok. Tekrar bu piyasa buradan aşağı döner. Üstünde fiyat yok. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi maliyet altı bekleyen arkadaşlar varsa sabır etmelerini tavsiye ederim. Kol kesmeye gerek yok. Bana göre bence. Arkadaşlar sevgiyle saygıyla kalın efendim.